7 mega kutu ve bir tane star, yok, 42 tane star hediyesi açacağız. Evet, ilk önce star hediyesinden başlayalım. Hayır. Destansı. Evet, Süper Ender. Arkadaşlar, evet. Süper Ender. Evet. Ender. Hadi efsanevi. Süper Ender. Efsanevi gelecek. O bir. Gizemli. Efsanevi. Oo! Yıldız gücü mü geldi? Ya bunun bendeki şansı. Acil yanaştım. Efsanevi. Ya Ender. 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 Gene Ender. Gizemli. Ender. Ender. Süper Ender. Ender. Sağ üst, sol üst, sağ aşağı, sol aşağı, Ender. Üst, alt, sağ, sol. Sağ göz, sol göz, ağız, yuvarlak. Destansı. A Colt. Kostüm geldi. A Edgar sprey geldi. Ama bende Edgar yok.
Rare. Epic. Rare. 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 Epic. Super rare. Epic. Rare. Super rare.
Ya Ender'den başka bir şey gelmeyecek mi ya? Süper Ender ya. Süper Ender. Süper Ender'den daha fazla gelsin. Destansı. Daha fazla. Lan. Bitti mi? He, bitti. Evet arkadaşlar, şimdi 7 mega kutuda. O 4 yazdı. İkinci de 3 yazdı. 3 7 7 7 7 dokundum. 4 çıktı. Acil yanaştım. Hadi 3 tane. Ha. Ya yeri gelsin ya. Bitti. Evet arkadaşlar, videom bir dakika. Acil yanaştım. Koltuğu yapalım. Oldu. Ben bunu niye 8 rütbe yaptım? Yani seviye pardon. Neyse. Şunu da 6 yapalım. Bunu da şu hatırlayayım. Dur şu şey Frank. Sünger. Frank. Sonra Frank hediye savaşına yüzünü çalar ve hasarı artır. Neyse tamam. Bu kalsın. Neyse boş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Öptüm.